<laughs> Anlatamadık yani sana.
<laughs> Anlatamadı yine. Abi klana al alındım mı beni eklesin.
<laughs>
Senin oyundaki adın neydi?
Ben
Tahir.
ben o kadar form doldurdum. Benim forma niye çarpı attın? Yazıklar olsun.
I won my last match.
Öyle. O V N G'den kimseyi almıyoruz ki biz. Ya senlik bir şey değil. V N G tamamen sorunlu.
Hayda.
Hoş geldin Ece.
Hayır. Oyuncunun ismi ne? Fadime. Ya Fadime.
Ben V N G'nin gülüyüm değil mi?
Aynen.
Hayır.
I made the top three just now.
Bize gelirsen solarsın sen ondan. Yoksa biliyorsun yani.
<laughs>
<laughs>
O zaman gelmiyor.
O zaman gel. Ne olur gel.
<laughs> Yok.
B'nin gülü ol. Solmuş gülü ol.
Gelmeyeceğim. Bir ne ya? Nereden buldun B'yi?
B işte. Ya ben normalde B yapmayacaktım da.
Bir. Ya da bir gün düşsem kal.
Ben normalde
Ben kaybolmuşum
Oğlum keşke moda gitseydik lan.
lan mı?
Moda geçiyor mu?
Aşk olsun lan ne ya?
Ekrabın ismini diyor.
Adamda beş yüz tane çerçeve var. Olur. Buraya ne lan? Biz nereye indik lan?
Burası güzel bir yer.
Ay. Bunu görmediniz tamam mı?
İnsanların hep geldiği bir yer.
Vuramıyor.
Duvardaki duvardaki şeyi adam sanmadım.
Ben de ya. <clears throat>
Ama onu da adam zannetmesin ben.
Susar mısın? Konsantre olamıyorum.
Tamam.
Yayın mı? Songül sen neredesin ya? Sana yazdık o kadar da cevap vermedin bize.
Harbiden yollarını bekledik.
Vallahi. Dedik bir saat açalım, bir takılalım öyle. Arkadaşlar bu arada klan alımı var. Gelmek isteyenler varsa V N G hariç. Çünkü, çünkü uğraşamıyorum ben.
Özellikle söylüyorum bir de. <laughs>
Oğlum ben buradan bir tane sandık buluyorum ve bu, bu sandığı anlamadım. Yani içinden bir şeyler çıkıyor.
Sandıkta bir şey yaran boş geç. Ben kullanmıyorum.
Sen de sen de mi?
Şeyi bul. Kapıyı bul.
Buldum. Kır- kırmızı şey buldum.
Tamam diyelim.
Gidelim mi? Boss'a.
Ah. Gidelim. Gidelim gidelim.
Gidelim gidelim.
Aç.
Gidiyorum. Geldim geldim
Al beni götür
Ama
geldim geldim.
buralardan.
adam ke.
Dışarıda dışarıda. Dur bakalım.
Kardeş bu taklit mi?
Ben almadı. Ben ben. Kapı açık mı?
üç seviye kask var alın.
Watch out!
Var orada bir tane.
Marked a location.
Helal. Aç kapıyı gidelim.
O ne lan öyle?
Abi
Gelin.
baş ses duydum ben.
Herkes gel. Vara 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 vara.
Bilmiyorum ben.
Neredesin kız?
Vara vara vara.
Geç çabuk.
Gel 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 gel.
Aç aç kapıyı gidelim.
Gelmedi ki mesaj, nereden yazdın? İçimden.
Hı.
Meydan oku.
Abi bu.
Lan. Hayır buraya değil.
Biri bo biri Oğlum biri bomba çekti. Çıkın oradan. Oğlum kim lan o?
Ya biz buraya gelmeyecektik.
Biz bu sen burayı istemedin mi?
Biz niye buraya getirdik?
Hayır ya.
Ben burayı istemiyorum.
Diğer diğer
Loot vermiyor ki.
I smell prey.
Boş ya.
Siz niye buraya gel gelmek istediniz onu anlamadım.
Bize geldi ya.
Olsun, Drakula'yı öldürelim. Drakula. Nimpoş'un I D'sini mi atarım? Nereye kayboldu lan bu?
Çek atacaktım.
Fişek mi atacaksın? Oyunun sesi niye bu kadar çok?
The real hunt has only just
Oğlum bunun canı gitmiyor niye?
Ne?
Yine bir yere gitti ya. Arkamda mı lan? E bu ölmüş.
Evet. Gel gel lütfen gel.
Bir şey vermiyor.
Vermiyor bu ya.
Bu nasıl loot ya?
Bu ne oğlum?
Ben gidiyorum.
Bitti mi ya? Bu muydu yani?
<laughs> İşte o yüzden diyorum ben.
Abi burası değil.
Oraya gitmeyecektik biz.
Biz buraya
Buraya gidecektik. Buraya gidecektik. Kart orada. Gelin şey kapıyı anahtarını mı?
<clears throat>
Ben bulacağım gelin.
Siz burayı demediniz mi ki bana?
Hayır.
Yok. Biz diğer kapıdan bahsetmiştik.
De Ha şey mi? O da var.
Var mı? Desene ya iki saattir.
Var var. Gel.
<laughs>
Toplan.
Geldim.
Şu mu?
Ben de geldim.
Aç abi sen.
He? He? İşte o.
Bu muydu? Gel gel vara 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 vara.
Evet.
Aa, bende de var.
Sende de mi var?
Evet.
Oğlum bura alan dışıymış lan. Neyse gelin. on iki kişi var bu bölgede.
On kişi.
A K mi o? A K mi
Gel.
İnfo.
lan? Ay A K.
Ben önden gidiyorum.
Sen önden git, ölürsen şey yapmayız biz. A
Yok tamam, vazgeçtim,
İnfo.
atla koşuyor adam.
siz gidin.
Bizim takip abi. Bizim takip sistemi yapalım.
Gir oradan Hiroş.
Ha?
Canım az ya.
Adam geliyor.
Adam geliyor.
Adam geliyor.
Oğlum burada cam varmış ya.
Çatıda adam var.
Ben gördüm.
Hiroş buraya gelebiliyor mu?
Alana düşeceğim galiba.
At çık lan oradan, at.
Kapısından geliyor.
Tez alamamışım ya. Yazıklar olsun lan bana.
Çatı kurtar ya.
Çek o baygını. Orada durma, orada durma, orada durma kız, orada durma kız, orada dur.
Ya hayır ya. Yanıyor.
Anasını satayım ya.
Ay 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 ay.
Ben o adam tam altında.
Oğlum hayır ya.
Oğlum var ya yine yine ben ve benim şeyler ya. Ner nereye
Var.
Helal sıcak.
gittin kardeş? <clears throat> Koala gördün mü? Bak nasıl oyun oynanıyor.
Oğlum. Ben bitirmiyorum. Sen niye bitiriyorsun ya?
Tamam sakin ol, ben kaldırırım sizi.
Nereden info?
Koala bak, izle bak. Bak bu bu hareketi sadece şeyler yapabilir diyecektim de olmadı, neyse. Yapma. Yani bizim yayınlar böyle geçiyor, anladın mı?
Kaldım.
Oyuncuyuz biz, oyuncu. Yıllar, emek, hepsi mevcut.
<laughs> Hemen kendisini övüyor. <laughs>
<laughs>
Help!
Öldüğü zaman arkadaşlar bir aksilik oldu.
Ölmek yok, ölmek yok, ölmek yok, ölmek yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Alana öleceğim birazdan. Alana gitme. Çabuk. Koş.
Help!
Ay, a-
Modun mu düşük? Ne oldu kız? Hayırdır?
Herkes öldü, herkes öldü bizden.
Şurada atçık vardı, ata bineyim.
Ayakta duramadık.
ya ben orada üç mü dört mü ne baydım ya.
Deh yavrum.
Uzi var elimde.
Bu at buradan çıkar mı? Tamam, çıkmıyormuş.
Çıkar da geriden gelmen lazım biraz.
<clears throat> Ne var kız? Ne oldu? Koala. Koala'nın ismi neydi ya? Dilan mıydı? Dilan da herhalde. Dilan ne oldu kız?
Hı, şimdi
I'm recalling a teammate.
Oya benim adım.
Oğlum düşmüş pardon.
Oya mı?
Thanks.
Nasıl Oya lan senin adın?
Allah Allah.
Dilan dedim bana. Oğlum orada ben bir şey gördüm bu arada. Burada M dört var.
Watch out!
Abi alan mısın?
Ben kaçıyorum.
Hı, hı. Tamam öldüm.
Bayağı Oya kimse Dilan. Nasıl demedin ya? Ha pardon pardon, özür dilerim, tamam tamam özür dilerim pardon.
Yemek yedim ben ya. Hı.
Dilan başkasıydı ya. Rake'nin eski manitasının adıydı ya, pardon. Nerede oğlum adam? Ananı o, o.
Ay.
Ay şey yaptım. Saldım aldım azıcık.
Nerede?
Hiroş beni tutsana kardeşim benim.
Ananı satayım.
Güzel kardeşim. Tamam ben adını
Help!
Ha, Başkanlardan bir tane baydım.
karıştırdım.
Emre. Emre onu darla biraz. Ben bir ayağa kalkayım. Git döneyim.
Sol taraftan da birisi açılıyordu he, haberiniz olsun. En sol taraftan.
Tamam, soldan birisini baydım.
Sol hani ne taraf?
Biden da. Bir kişi daha açılıyordu oradan.
Senin öldüğün yer mi?
Yok sol taraftan.
Karşıdan.
Senin sol tarafından Tepki abi.
Marked a location.
Baygın adam.
Neden? İşte sol tarafta birisi vardır. O tarafa gidiyordu. Niye o tarafa gitti bilmiyorum ama gitti.
Olan Nimpoşo mu oldu şimdi? Kaldırmayı da alamadık.
Evet.
Hı.
Senin için kendimi feda ettim dedim, bitirmeyin.
Sen, sen ne kadar tatlı bir insansın.
Karşıdan araçlar geliyor.
Hı.
Ece nasıl oynuyorum kız?
İbo, senin gördüğün o sol taraftakini ben ben onu diyordum. Burada kal.
Marked a location.
At, at sesi geldi oradan.
Ha. Abi bak Tepki abi tam ileride.
Gözlerin mi?
Senin ön tarafında. Ben bug'dan öldüm de
Dürbün yok.
Aa duydum.
birazcık.
Oğlum bir yerden at sesi gelip duruyor bak.
Dört, dört, dört atayım.
Çatıda lan.
Evet.
Ay canım bir kaldı. Bot.
Adam burada ayak sesini duydum.
Bot o ya.
Oğlum diyor. Al açıyorum. Ha. Böyle.
Gördüm birini.
Al bunu al. Benim ev çok kötü ya. Oyun sonu
Şurada bir yerde biri
Marked a
internet
var ha.
location.
lazım.
Lan sen benim
Ne?
Abi.
kilimi mi çaldın lan?
Beni vuran
Help!
Koru beni. Şuraya şuraya bir
Hep
Watch out!
bomba atsanıza.
Güzel.
Marked a location.
Sağdan açıyor, sağdan açıyor bir de.
Bomba yok.
Marked a location.
Benim yeleğim yokmuş ki. İyi yayınlar. Uyuyan güzel hoş geldin. Uyuyan güzel mi? Teşekkür ederim.
Oraya bir bomba atıyor.
Help!
Sağda tepede. Solda.
Help!
Çok vurdu.
Solda ha. Çekmeye çalışma. Solda.
Şeyini atsana bana.
Aynı yerde bir kişi daha var. Ha.
Aynen abi. Etrafa dikkat.
Geliyor.
Marked a location.
Geldi. Yakın abi.
Tamam.
Yakın abi.
Teke teksiniz.
Bir ve bir. Bırak attı.
Oy, oyuncu ya. Böyle bir oyuncu hayatımda görmedim.
Victory belongs to us.
Islandım. Bir anda ıslandım hemen. Böyle.
Gerçekten oyuncu ya.
Abi internet değiştiriyorum.
<laughs>
Bir dakika. İnternet değiştirip geliyorum.
Çok güzel oynamadım ama.
Senin gibi kimse oynayamaz. Çok iyi.
<coughs> Şu chat'e bir yazsanıza uf muf. Oğlum siz ne, ne yapıyorsunuz ya? İyiyim canım, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Of muf bir şeyler yazın, gaza geleyim abi. Yelek yok, bir şey yok. Can yarıda. Win getiriyorum size. Ayıp ama. Bir tek ben överim. Övüyorum moruk. Harbiden niye böyle oluyor? Şey mi yapsak lan bunu? YouTube'a atayım mı? YouTube'a atayım. Yayın mı donuyor? Ya yayın donabilir kanks. Yaz oraya. De üf müf yaz. Ölsem de üf müf yazın. Gaza geleyim, düzgün oyun oynayayım. Bak on bir kill'le şey yapmışız.